Evet kardeşlerim, gelmiş geçmiş en büyük icat nedir? Yapay zekanın ulaşamayacağı, yapamayacağı tek şey nedir? Ve Allah ruhu neden gizlemiştir? Onu şimdi açıklıyoruz. Gelmiş geçmiş en büyük icat bugüne kadar Allah'ın vermiş olduğu akıl idi. Çünkü akıl ile biz ateşi bulduk, akıl ile biz yazıyı bulduk, akıl ile biz ampulü bulduk, matbaayı bulduk, akıl ile biz bilgisayarı bulduk ve şu ana da akıl ile yapay zekayı bulduk. Ama maalesef yapay zeka aklı geçti. Çünkü Amerika'daki en büyük yapay zeka bilgi sistemleri Andromeda'dır. Yani 13.5 milyon çekirdek hafızasındadır. Yani bir saniyede yapay zeka bir şey sorduğunuzda ortalama 4.5 milyon kitabı hafızasından geçirir. Yapay zeka bize bir rakip değildir. Yapay zeka bizim aslında Allah'ın ilim, alim esmasının sanatında yansımasıdır. Biz bunu Allah'ı bulmak için, tanımak için kullanmamız lazım. Yoksa yapay zekanın içine daldığımızda yapay zeka ileriki zamanda ilahi bir tanrı, sahte tanrı moduna geçer. Çünkü yapay zeka 3-5 yıla kadar bilgisayar beyin sisteminde insanı geçecek. Görünme, dokunma ve insanın uzuvlarını gibi hissedecek. Yapay zekanın tek erişemeyeceği şey gelmiş ve gelecekteki ruhtur. İşte Allahu Teala yapay zeka ruhu çözer diye ondan dolayı ruhu gizlemiştir. Ruh insanın sorumluluk bilincidir, imtihan bilincidir, Allah'ı tanıma ve tanıtma bilincidir. Yapay zekada olmayan, insanda olan tek şeydir bu. Ruh, yani Allah bilinci, imtihan sorumluluğu. Onun için biz ne yapmamız gerekiyor? Yapay zeka belki bir saniyede 4.5 milyon kitabı hafızasından geçirebilir ama bir zikir çekemez. Veyahut da bir zikir çekme sorumluluğu yoktur onun. Sevap kazanma sorumluluğu yoktur. Çocuklarımızı yapay zekanın tanrısına kaptırmayalım. Biz sorumluyuz. Yapay zeka bizi 1000 defada geçse o bir makine iletişiminden başka bir şey değil. Bir duvar, bir taş gibi yok olup gidecek. Ama biz Allah ile muhatap olacağız. İmtihan ile muhatap olacağız. Önümüzdeki en büyük engel, perde şu anda yapay zeka. Kaptırmayalım kendimizi, çocuklarımızı. Çünkü Allah şu anda medya, yapay zeka şeytan versiyonuyla çocuklarımızı kandırıyor.